Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Haşim ACISU.
Ben Can Deniz AYTAÇ.
Arkadaşlar bugün ofisimize sevgili RE/MAX YUVAM Ofis Brokerı Can Deniz dostum ziyaretime geldi. Teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Özellikle şuradan şu mesajı vermek istiyorum. Biz Can Deniz'le özel bir işimiz var. Yani bir iş geliştirme üzerine çalışıyoruz. Can Deniz'in Cevizlibağ bölgesinde yaklaşık 5 yılı aşmış bir RE/MAX ofisinin brokerlığını yapıyor.
6. sene, 6. sene.
6 yıl oldu.
Tabii tabii. Oldu oldu.
Evet, güzel işlere imza attığını biliyorum Can Deniz'in. Bu anlamda o bölgeyle alakalı herhangi bir gayrimenkul arayışınız olursa çekinmeden lütfen Can Deniz Bey'i arayın. Eminim o bölgede Can Deniz'den daha iyi bir gayrimenkul uzmanı ve broker bulamazsınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu anlamda şunu da ilave etmek istiyorum. RE/MAX kurumsal sektör içerisinde lider bir gayrimenkul şirketi. Biz de Nişantaşı bölgesinde 2 yıllık bir ofis olmamıza rağmen her geçen gün başarılarını artıran iyi bir gayrimenkul ofisiyiz. Bu anlamda şuraya vurgu yapmak istiyorum. Bu sektöre girmek isteyen ya da gayrimenkulünü satmak ya da kiralamak isteyen siz değerli izleyicilerimize herhangi bir RE/MAX ofisiyle çalıştığınız takdirde şunu bilin ki biz tüm Türkiye'de faaliyet gösteren kurumsal ve iyi bir gayrimenkul şirketiyiz. Bu anlamda gönül rahatlığıyla RE/MAX Focus ofisini tercih edebilirsiniz. Bu anlamda Can, bir şeyler söylemek istersin kardeşim.
Tabii söyleyeyim Haşim abi, öncelikle teşekkürler. Misafirperverliğin için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ ol. Bugün bizi burada ağırladın. Bugün niye buraya geldik? Az önce Haşim Bey biraz bahsetti. Aslında bir projemiz vardı beraber. Onu konuşmak için geldik. Sağ olsun o da bu bölgenin uzmanı olduğu için danışmak ihtiyacı hissettik Haşim Bey'e. Bizi kırmadı, misafir etti. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Haşim abi.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman beklerim.
Her zaman geleceğiz abi inşallah.
<laughs> Can, biraz kendinden bahsetsene.
Tamam.
Sektörde kaç yıldır çalışıyorsun, neler yapıyorsun?
Hemen hemen bizim RE/MAX ofisinde 6 yıldan beri sektördeyiz. Hemen 6. yılımız oldu. Yerimiz Topkapı Cevizlibağ bölgesinde RE/MAX ofisi. Hemen hemen 18 kişiyle bir faaliyet göstermekteyiz. 10 tane iş ortağımız mevcut. O bölgede hem konut hem ticari anlamda faaliyet gösteriyoruz. Haşim Bey'le de hemen hemen yaklaşık Haşim Bey'le bir 5 sene oldu mu Haşim abi?
5'i geçti abi, geçti.
5 geçtim.
Geçti.
5,5-6 sene yakın oldu.
Ya Can'la bizim sürekli fikir alışverişlerimiz vardır zaten sektörel anlamda.
Evet. Sağ olsun Haşim abi, ne zaman arasam o konuda beni kırmaz hani.
Estağfurullah, eksik olmasın. Dostun yeter.
Çünkü yaşça da bizden daha büyük yaşlı. <laughs>
Olsun bu işte ama biliyorsun yaş ilerledikçe tecrübe artıyor.
Yani aslında birbirimizden çok farkımız yok.
Güvenilirlik artıyor.
<laughs> Sağ olsun Haşim abi, ne zaman gerçekten telefonla bir alo desem ben bilirim ki Haşim abi bana cevap verir. Yani soracağım bir şey olursa şey yapar. Danışabileceğim insanlardan bir tanesidir.
Eyvallah.
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Yani sevgili dostlar, bu anlamda ister RE/MAX ofisi, ister RE/MAX Focus ofisi, ister RE/MAX Yuvam ofisi, hangi bölgede ne işiniz olursa mutlaka size bir telefon kadar yakınız. İhtiyaçlarınızla, gayrimenkul ihtiyaçlarınızla çekinmeden, hatta vakit kaybetmeden bizi arayın.
Mutlaka arayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.